Merhaba arkadaşlar, sizlere tunus işi bebek yeleğinde lastiği göstereceğim. Evet, yeleğimiz bir tanesi bitti. Bu da mavi rengimiz. Şimdi ilk sıramızı düz gittik tunus işinde. Pirinç lastik, tunus işinde pirinç denir buna. Pirinç modeli. Şimdi bir tanesini önden aldım ters, bir tanesini düz. İpimi öne getiriyorum. Tersten işliyorum önden. Yanındaki ilmeği düz. Bu sırayı bu şekilde bitireceğim. Bir önden bir düz ilmek. Bir önden bir düz ilmek. Şöyle önden ipimi öne getiriyorum. Bu şekilde bu sıramı tamamlayacağım. Şöyle ters düz oluyor. Önden düz. Şimdi ilk sıram bitti. Başa gitmem lazım tekrar. Şu şekilde tek tek ilmeğimi alıp başa gidiyorum. Evet, böyle başa geldim. Şimdi ikinci sırada yapmam gereken tek şey, ters aldığımı düz, düz aldığımı da önden işliyorum. Tersten yani. Şimdi ilk sıramız önden aldığım ilmekti. Bunu düz alıyorum. Diğerini önden ipimle alıyorum. Bu düz, bu ters, bu düz, bu ters. Bu şekilde lastiğimizi artık kaç sıra yaparsanız 4-5 sıra, o size ait. Bu şekilde her sırada bu tekniği uygulayarak tunus işi lastiği yapıyoruz. Şu şekilde oluyor. Şöyle yakından göstereyim. Düzü bu. Bu da lastik şeklimiz. Şu da yeleğimizin arkası. Bu şekilde sıranızı tamamlayabilirsiniz. Bir ilmek önden, bir ilmek düz şeklinde.